Güneş enerji sistemlerinde kullanılan en önemli cihazlardan biri elbette akü. Şu an baktığımız zaman elimizde 12 voltluk 9 amperlik bir akümüz bulunmakta. Akümüz jel akü. Jel akü olması önemli. Güneş enerji sistemlerinde kullanılan 3 çeşit akü vardır. Bunlar jel, sıvı ve kuru aküler. Ancak veriminin daha yüksek olması sebebiyle jel akü güneş enerji sistemlerinde daha çok tercih edilir. Bu yüzden bizim de elimizde 12 volt 9 amperlik bir akümüz bulunmakta. Evet, kullandığımız bir diğer cihaz ise solar kontrol cihazları. Bu cihazlar ne işe yarar? Güneş panelinden gelen akımı arttırıp azaltır, voltajı sabit tutarak akünün fazla şarj olmasını engeller. Burada gördüğümüz gibi girişlerimiz var. Burada panel girişleri artı eksi. Burada akü girişlerimiz var. Burada ise aydınlatma girişlerimiz var. Evet, bir diğeri ise inverter. Inverter ne işe yarar? Aküden gelen DC akımı AC'ye çevirerek aydınlatmalarda veya başka türlü aynı prizden çıkan 220 voltluk bir akıma çevirerek bizim kullanmamızı sağlar. Burada kullandığımız 150 wattlık bir inverter. Kısaca bakacak olursak burada priz girişi var. Burada USB girişi var. Burada da artı eksi kablolar var. Gördüğümüz gibi. Evet, elimizde 170 wattlık 9 amperlik monokristal bir güneş panelimiz var. Bu güneş panelimizin arka kısmı, burada gördüğümüz konnektör uçlarımız var. Ancak bunları solar kontrol cihazına direkt bağlayamadığımız için bu şekilde uçlarını açtığımız başka konnektör uçlarıyla bağlıyoruz bu şekilde. Ve ondan sonra solar kontrol cihazına bağlayabiliriz. Evet, kurulum kısmına geldiğimizde kurulumu yaparken ilk önce yapmamız gereken şey aküyü solar kontrol cihazına bağlamak. Şimdi akünün iki tane kablosu olur. Biri artı ve biri eksi. Kırmızı olan, yani burada da kırmızı olarak gördüğümüz artıdır. Şeffaf olan veya siyah olan ise eksidir her zaman. Şimdi bunu solar kontrol cihazının baktığımız zaman orta kısmına bağlıyoruz. Artıyı artı kısmına, eksi ise eksi kısmına yapıyoruz. Ve aküden elektriği aldıktan sonra solar kontrol cihazı çalışmaya başlıyor. Buradaki değer ise akünün doluluk oranını gösteriyor. Şu anda akümüz full gözüküyor. İkinci yapmamız gereken şey ise panelden gelen konnektör uçlarını solar kontrol cihazına bağlamak. Bunları nereye bağlıyoruz? Gördüğünüz gibi en sol kısımda güneş paneli için ayrılan iki tane delik var. Tam buralara takıyoruz. Artıdan gelen kısmı artıya takıyoruz. Elbette bunları tornavidayla sonradan sıkılması gerekiyor. Eksiden gelen ucu da eksiye takıyoruz. Bunları taktıktan sonra şurada bir tane güneş paneli işareti çıkması gerekiyor. Şu an kapalı alanda olduğumuz için bu gözükmüyor. Bu çıkıp yanıp söndüğü zaman aküyü şarj etmeye başladığını görebilirsiniz.
Üçüncü kısımda ise inverter'ı aküye bağlayacağız. Şimdi baktığımız zaman inverter'ın iki tane kablosu var. Kırmızı ve siyah. Kırmızı olan her zaman artı, siyah olan her zaman eksidir. Buna göre aküye bağlayacağız. Burada iki tane ucumuz var. Kırmızı olan ve siyah olan diye. Şimdi kırmızı olanı kırmızıya, siyah olanı ise siyaha tutturduğumuz zaman sonra çalıştırıyoruz. Evet, arkasında da fan olduğu için fan çalışıyor. Şimdi bir deneme yapalım. Telefon şarj etmeyi deneyelim mesela. Telefonu şarja taktığımız zaman evet, şarj olduğunu görüyoruz. Demek ki 220 volta dönüştürüp telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Evet, kurulumda dikkat etmemiz gereken bazı kısımlar var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Şimdi Türkiye şartlarında güneş paneli kurulumu yaparken maksimum verimi alabilmek için, yani güneş ışınlarının panele dik gelebilmesini sağlamak için kurulumu yaparken 37 derecelik bir açıyla kurulumu yapıyoruz. Evet, dikkat etmemiz gereken diğer bir husus ise solar kontrol cihazına gelen kabloların uzunlukları. Güneş panelinden gelen kablonun uzunluğu bizim için fark etmiyor. Yani şunlar uzun da olabilir, ihtiyacınıza göre kısa da tutabilirsiniz. Ancak solar kontrol cihazından aküye giden kablonun uzunluğu olabildiğince kısa olmalı. Bu alabileceğimiz verim için oldukça önemli. Bir de inverterımızın konumlandırılması çok önemli. Inverterımızı konumlandırırken her zaman yatay durumda olması gerekiyor. Yani dikey biçimde duvara asmamız inverterımızın ömrü açısından kötü etkiler. Her zaman yatay durumda bulunması gerekiyor. Evet, doğru bir kurulum yapabilmemiz için izlememiz gereken talimatlar bunlardı. Bu talimatları izlediğimizde başarılı bir şekilde kendi elektriğimizi üretmiş olacağız.